Slain the turtle. Double kill.
Manası bitti.
Your team.
Güzel. Bıçaklarım dışarıda kaldı ama kestim ben bunu.
You have
Güzel. Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Gusion oynayacağım. Ee, solo girdim.
five seconds.
Karşı pikler biraz değişik oldu. Yani açıkçası Matilda çok kanser. Ama halledeceğiz. Ormanları Yin, A D C'leri Layla. Alan hasarları çok iyi. Kankam sal işte daha. Farm alıp gideceğim da. Niye zorluyorsun kule altı? Akdeniz aşağıda, bizimki Akdeniz'e niye gitmedi ki?
なめんじゃねえぞ。
Bu insanlar niye böyle oynuyor ki bu oyunu ya? E tamam kanka, hasar attın da alev atışı ne alaka yani? Öyle ölürsün işte alev atışını kullanırsan. Bizimkine biraz yardım edeceğim. Sonra base döneceğim. Gus'a kitap çıkılıyor arkadaşlar. Ben de kitapla oynayacağım. Bekleme süresi ve mana bakımından, ki zaten midde oynuyorum. Mana bakımından gayet iyi olacak.
Ally has been slain. Enemy double kill.
Kanka ben üçüm, üç level'ım daha ama.
Enemy triple kill.
Gidemiyorum ki.
You have slain an enemy.
Hadi be. Güzel, ölmedim. <clears throat> Allah'tan alev atışı daha dönmemiş. Alev atışı dönseydi ölmüştüm. Şöyle mid farmımızı almaya gidelim. Karşı Yin çok öne geçti. Layla da o şekilde. İnşallah pusu yoktur burada. Güzel, tamam, dört level oldum.
なめんじゃねえぞ、てめえ。
Şöyle bir üste gank gitsem.
Request backup.
Yin buralarda.
İsme fokus oynuyor arkadaş belli. Böyle çok geliyor. Ta karşıya ve takımıma. Neyse üstte oynayalım. Ultim dönmek üzere. Üsttekini kessek daha iyi olmaz mıydı? Neyse yapacak bir şey yok.
やるじゃん。
Alalım kaplumbağayı. Onlar da aşağıya gitti.
Ally has slain the turtle. Enemy rampage.
Kanka yetişebilirsem.
Backup. Ally has been slain. Killing spree.
Güzel çıkardım bunu. Bir tık erken gitsem daha iyi olacaktı ama. Yani ormanla ve tanka göre oynamam gerekiyor. Onlar da tuhaf <laughs> oynuyorlar, bilmiyorum yani. Neyse.
君が悪いぜ、お前。
Yin burada. Yin'de ulti var mı bilmiyorum açıkçası. Şöyle hemen akıllı asamızı önerelim. Sonra kar sopası yapmam gerekecek çünkü Yin ultisini alırsa direkt ölebilirim.
やるじゃん。君が悪いぜ、お前。
Bu eleman bir tık sattı gibi. Kanka oynayamayız oraya ya. Ultim yok ki. Vexan da çok tuhaf oynuyor.
なめんじゃねえぜ。
Güzel. Fena değil daha doğrusu. <laughs> Şu midi alalım hemen.
君 が悪い、お前。
Asanın bitmesine az kaldı da benim can yenilemem de gerekiyor. Base atasım da yok. Julian bizle oynamıyor ya. Kaplumbağa free şu an burada.
なめんじゃねえぜ、てめえ。
Keşke orman gus yapsaydım.
Our turret has been destroyed. Shut down. Killing spree.
Kaplumbağayı aldım.
Ally has slain the turtle. Double kill.
Manası bitti.
Your team destroyed a turret.
Güzel. Gayet iyi.
やるじゃねえか。
Güzel, asa da bitti. Şimdi aşağı oynayacağım bir tur. Layla'yı kesmemiz gerek. Şurada bekleyeceğim. Yin Red'inde galiba. En son orada gördüm.
なめんじゃねえぞ。
Bunda ne var? Fiske.
Launch attack. Monster kill.
Base at hemen. Geliyorlar.
やるじゃねえ。
Güzel. Çok iyi, çok iyi. Ee, şimdi kar sopası yapalım. Daha yine yakalanmadım ama yakalanırsam keser çok rahat. Aşağıya bir tur daha oynayalım. Bu arada Melisa'yı aldı ultisine.
Ally has been slain. Unstoppable.
Geldim ona da kanka. Arkadan Vex oynayabilirim.
Godlike.
Güzel. Alice gelecek buraya.
気味が悪いぞ、お前。
Gelmedi.
Monster kill.
Bizim adam A F K mı? Kaplumbağa yapabiliriz.
なめんじゃねえぞ、お前。
An ally has slain the turtle.
Bizim adam sadece midde farm itiyor. Niye ki?
Ally has been slain.
<laughs> Alfa bir tur daha sattı yukarıda.
やるじゃねえか。
Sanırım A F K bu ya.
気味が。
Alev atışı yedim ya. Alev atışını unuttum arkadaşlar. My bad. Güzel oynadım ama. Neyse, sağlık olsun. Şuna bir soracağım, Kufra A F K mı?
An ally has been slain.
Godlike.
なめんじゃねえぜ、てめえ。
Kar sopamız da bitti. Direkt adalet önerdim arkadaşlar.
Your team destroyed a turret.
Şu Layla'yı bir tur kesmem gerekiyor. Cidden. Çok ihtiyacım var buna. Ölmesi lazım onun.
Our turret is under attack.
やるじゃね
An ally has been slain. Legendary! Ally has been slain. Double kill. Our turret has been destroyed.
気味が悪いぜ、お前。やるじゃねえ。
Bıçaklarım dışarıda kaldı ama kestim ben bunu.
Turret. You have slain an enemy.
Güzel. Kar sopasını tam zamanında bastım.
Well played.
気味が悪いぜ、お前。
Şimdi şuradan şöyle seksek, şurada biri var mı? Yok. Bir tık pingim var arkadaşlar. Rahat oynayamıyorum o yüzden.
Ally has been slain. Shut down. You have slain an enemy. Enemy double kill. Enemy killing. Our turret is under attack. Request backup. Our turret has been destroyed.
Çok defansif oynuyoruz.
Our inhibitor turret is under attack.
なめんじゃねえぜ、てめえ。
You have been slain.
O Layla'yı nasıl kesemedim ben ya?
Enemy has been slain. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Request backup.
Ally has been slain. Inhibitor turret is under attack. Shut down. Enemy rampage.
Öldüm ben.
You have been slain.
O kadar saçma oynuyorsunuz ki kanka. Khufra'nın itemlere bakar mısınız arkadaşlar? Karşıda üç tane büyücü var. Kahin almış sadece. Onun dışında Layla için ölümsüzlük almış. Daha ayaz mayaz bitirmemiş.
君が悪い。お
Ne diyeyim abi ya? Yani neden bu kadar kötü takımlar geliyor anlamıyorum ki. Yani Alice var kanka, parlak zırh alsan ölmesen nasıl olur? Adam A F K gibi oynuyor bir de. A F K mı acaba? Güzel Zhonya bastı. Sattım maçı ya. Ne diyeyim ki abi ya? Üf. Nefret ediyorum düşük takımların gelmesinden.
Inhibitor turret is under attack. Defeat.
Eksi on biri veriyor.